Tamam Nurcu, tamam. Mert'le beraberlermiş zaten. Tamam canım. Kontrol bende. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Suzan. Çocuklara haber verelim. Bu akşam evde kimseyi istemiyorum.
Tabii.
Ee, masayı da dışarı hazırlayalım. Ee, terasa değil ama havuzun yanına. Selim'le sakin bir yemek yiyeceğiz. Böyle birlikte baş başa romantik bir gece geçirelim. Biraz kafası dağılsın.
E, yalnız Ada Hanım uğradı. Bugün akşam da geleceğini söyledi ama.
Ay, tamam tamam ben Mert'le konuşurum. Adayı da alırlar yanlarına. Sen hafif bir şeyler hazırla lütfen, tamam mı? Atıştırmalık.
Nasıl isterseniz.
Ah, çiçekleri de vazolara yerleştirelim. Etrafımız rengarenk olsun ki baharın geldiğini hissedelim.
Hemen hazırlıyorum.
Çok bunaldı. Biraz huzur verelim. Gündemi unutturalım. Bu akşam fişi çekiyoruz. Dış dünya ile bütün bağlantılarımızı koparıp ilk tanıştığımız günlere dönüyoruz hayatım.
Oh.
Sadece sen ve ben.
Canımsın sen benim.
Ah, cep telefonunu alabilir miyim lütfen?
Ama Atılay arayacaktı beni.
Aşkım, acil bir şey olsa haberimiz olur zaten. Bu akşam bütün ilgin bende olsun istiyorum. Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Tamamen senin.
Bu gece bir tek birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi düşünelim.
Anlaştık.
Üsküdar'daki o küçük evdeyiz.
Hmm.
<laughs> Seninle evlendim diye babam beni evlatlıktan reddetmiş.
Hmm.
Biz bir yandan okumaya, bir yandan da <laughs> çocuk bakmaya çalışıyoruz.
<laughs>
Mert bebek daha.
Seni çıldırtıyor. <laughs> Ben seni kocaman köşkünden ayırıp altmış metrekare apartman dairesine sıkıştırmışım.
Ama ne yapar eder? Güneş batmadan gelirdin eve. Elimdeki her şeyi alıp gün batımını seyrettirdin bana.
Nefes alman için.
Hepsi geçecek derdin. Geçecek. Oğlan büyüyecek, uslanacak.
<laughs>
Okullar bitecek. Hayata atılacağız. Para kazanacağız. Bütün sıkıntılar bitecek. Hepsi geçecek.
Mert uyumuş mudur?
Bütün gün o kadar azdı ki. Banyoda gözleri kapanıyordu neredeyse.
Top patlasa uyanmaz diyorsun yani.
Uyanmaz.
Ne güzel.
Aa, Selim dur, Selim dur. Düşeceksin. Selim dur, düşeceksin. Selim. Çocuklar arasak mı? Belki gelmek istiyorlardır.
Gelirler nasıl olsa. Hiç ellemeyelim şimdi. Hem telefonları açarsak mesajlar susmaz. Uykumuz açılmasın.
Haklısın, ben de şu anda vazgeçtim.
Yani şimdi siz hastanenin bahçesinde sabahlamadınız öyle mi?
Yok.
Yani bana yalan söyledin.
Bana kızarsın diye.
Ya beyaz yalan diyelim.
Ya sen karışmasana.
Ya gerçekten durumun Leyla ile ilgisi yok. Mahalleliyi ben uyardım. Adam da benim yüzümden papaz oldu bunlarla. Düzeltmek de bana düştü.
İyi peki.
Bozulursun sanıyordum.
Ay çay bahçesinde sabahlamadılar diye memnun oldu bence.
Nasıl olsa bu yalanın hesabını bana vermeyeceksin. Selim abiye vereceksin.
Ama ne demişti Hayriye Hanım? Ağzımızın tadı bozulmasın değil mi? Her şey düzelmişken hiç uzatmayalım.
Ben üstüme bir şal alayım.
Yaman, kayıtı var burada.
Ya daha yeni yemek yedik Mert ya.
Döndüler.
Yaman, yalancı dolma bile var oğlum. O süper görünüyor.
Yalancı dolma da mı var?
Evet, yarın yersin.
Ama <laughs> ya biz gerçekten daha yemekten yeni kalktık ya.
Ender'cim günaydın.
Günaydın.
Senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Dün gece Mira'nın durumu yüzünden hep ayaktaydık. Doğru düzgün uyuyamadık. Şimdi de kendimi çok bitkin hissediyorum. Bu sabahki toplantıya gelecek enerjim yok. İptal etsek olur değil mi?
<laughs> Olmaz mı? Ya ne yalan söyleyeyim, çok sevindim. Benim için de angarya olacaktı açıkçası.
Şirketler grubunun dergisi niçin angarya oluyor teessüf ederim.
Öyle demek istemedim Sude'cim. Tabii ki önemli de. Ada bizde biliyorsun. Dün de fazla ilgilenemedim. Yani işe güce dalmadan önce hoş bir fırsat oldu benim için.
Bugünlük böyle oldu ama ilerleyen zamanlarda seni angaryalarımla meşgul etmek zorundayım.
Tabii. Her zaman. Bu arada Mira nasıl oldu? E, okula gitti mi?
Evet gittiler. Selim yeni bir şeyler öğrenebildi mi?
Hayır. Ama o konuda için rahat olsun. Selim Tan'ın durumuyla yakından ilgileniyor. Bugün de ofise gitmeden önce hastaneye uğrayacaktı. Adacığım. Günaydın canım.
Günaydın.
Biliyorum çok geç yattın ama benim bu sabah bir toplantım iptal oldu. Eğer sen de istersen beraber vakit geçirelim mi diyecektim.
Çok isterim.
Harika.
Ben bir duşa girip geliyorum.
Tamam, ben de aşağıdayım.
Selim Bey arıyor.
Hayatım?
Canım, haberler kötü. Tan hastaneden kaçmış.
Ne?
Ne oldu?
Bence çocukları şimdilik telaşa vermeyelim. Onlar öğrenmesinler.
Evet evet tabii.
Ama Sude ile Faruk'un haberi olsun mutlaka. Biz önlemimizi alalım.
<sighs> Tamam canım tamam, ben ilgilenirim. Peki sen neredesin şimdi?
Hastanedeyim, emniyete geçiyorum.
Tamam, bir gelişme olursa ara yine.
Ararım.
Pazar ne alaka yani? Başka gidilecek yer mi kalmadı? O adamın nereden çıkacağı belli değil. Sen gitmiş Mira'yı o kalabalığın içine sokuyorsun.
Ben istedim.
Tamam Mira, Sude Hanım haklı.
Ha, sana inanamıyorum Yaman. Beni çok şaşırttın. Ha, nasıl böyle bir düşüncesizlik yaparsın?
Neyse ki ikisi de iyi. Bir dahaki sefere daha da dikkatli olurlar.
Tekrarı olmayacak. O adam bulununcaya kadar evden dışarı adım atmak yok.
Bu herkes için en iyisi olabilir.
Hem okulla ev arasında kontrolü sağlamak da daha kolay olacaktır.
Benim de içim daha rahat edecek.
Tamam, şimdi yan tarafa geçebilir miyim?
Tamam.
Bize kızma lütfen.
Biliyorum. Hepsi iyiliğim için.
Merak etmeyin. Ben de gözümü dört açacağım. Hep yanındayım.
Rica edeceğim Yaman, siz bizim sözümüzden çıkmayın yeter.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bunların akılları bir karış havada, kimi kime emanet ediyoruz.
Vallahi Yaman yanındayken benim içim rahat.
Benim de. Üstelik o çocuğun kalabalığın içine gireceğini ben hiç zannetmiyorum.
Mira'ya ulaşmak için küçük bir çocuğu kullanacağı aklımıza gelir miydi?
Çok da temiz yüzlü efendi bir çocuktu.
Öyle de zaten. Tan onu da iyi bir şey yaptığına inandırmış. Yani Mira ile kendi arasında yalan yanlış bir hikaye uydurmuş.
Canım. O da sevenleri birbirine kavuşturacağını düşünüyormuş.
Aşağılık herif.
O kadar ki hala Tan'ın yanlış bir şey yapacağını düşünmüyor. Nasıl da korktu. Zavallı. Yazık.
Tabii ki hayır. Mira'yı bu işe asla bulaştırmayacağız. Konseri Mira veriyor diye haber yaptıracağız. Mira'yı oraya götürmeyeceğiz. Tan öyle bilecek.
Hmm. Ya gazetede görmezse peki?
Bütün gazetelere yazdıracağız.
Ben de blogumdan paylaşırım, hesaplarımdan paylaşırım.
İnternette de hızlıca yayılır.
Ya zaten bu herif Mira ile ilgili bütün haberleri toplamıyor mu? Görmemesine imkan yok. Ya konser günü geldiğinde de bütün önlemlerimizi alacağız. Mira güvende olacak.
Aslında iyi fikir tabii. Yani bütün şehir benim hapishanem olacağına korumalarla bir konser salonunda bir yerde olabilirim herhalde.
Hayır. Sen ne olursa olsun gelmeyeceksin. Evden çıkmayacaksın.
Biz de evin güvenliğini arttıracağız tabii her ihtimale karşı.
Evet, kandırıldığını önceden hissederse çok daha saldırgan olabilir.
Bence de güzel fikir. Hatta süper fikir, ben varım.
Bence de iyi fikir.
Bu hafta ha?
Bu kabusu bitireceğim. Her şey yoluna girecek, göreceksin.
Söyle Atılay.
Katil bulunmuş mu?
Evet.
Gelişme mi var?
Bir dakika oğlum. Evet Atılay. Evet. Emin misin? Tamam, ben hemen geliyorum.
Ne olmuş?
Yaman'ın bulduğu eldivenin içinde bir kıl tespit etmişler.
Ne diyorsun?
Hadi be.
Bitmedi.
Dahası da mı var?
D N A'dan birinin kimliğini tespit etmişler.
Katil bulunmuş mu yani?
Hayır, hayır.
Bulunacak. Elinde sonunda bulunacak.
Evet.
Ay gözümüz aydın. Sevgilim.
İşte bu be, işte bu.
Şahane bir haber bu.
Evet.
Demiştim ben, demiştim ya. Bunu da atlatacağız demiştim. İyiler yine kazandı.
Gözümüz aydın abi.
Çok sevindim. Tekrar geçmiş olsun. Darısı Mira'nın başına.
Ya katil bulunacak, tam bulunacak. Eski hayatımıza geri döneceğiz. Ya Rabbim yaşasın.
Ben hemen çıkıyorum.
Ben de geliyorum.
Hayır hayır, gerek yok. Ben haberdar ederim sizi.
A- ara hemen. Tamam. Yine açmıyor mu telefonu?
Çalıyor ama.
E belki de yakalamışlardır adamı. Şimdi sorguluyorlardır, o yüzden açmıyordur.
Alo Selim.
Efendim hayatım.
Yakalamışlar mı adamı?
Canım çok merak ettik seni. Adam bulundu mu?
Bulduk.
Ee?
Ölmüş.
Ne?
Aa ne diyor, ben de duyacağım.
Ya Mert bir saniye.
Dün getirmişler morga.
Ne?
İntihar etmiş güya, yersen.
Öldürülmüş mü diyorsun?
Şimdi ne olacak?
Katilin katilini arayacağız. Ne olacak?
Suzi, Suzi'ciğim.
Hayırdır inşallah.
Ya biz birbiriyle kucaklaşmaktan korkmayan bir aileyiz.
<laughs> Ne oldu, sabah sabah Eylül'le mi konuştun?
Yok ya, internette dolaşan güzel bir video izledim. Ya herkese sarılasım var. Bak, bak, izle bak. Ay.
Ne bu? Mira'ya dayanışma günü duygusallığı mı?
Ya çekinme birilerine sarılmaktan, çekinme. Sen de yıllardır gurbetteydin bak.
Ya yemin ederim hiç gitmek istemiyorum. Sırf Faruk'un hatırı için yani ha. Yoksa bu olay beni çok rahatsız ediyor. Ya kapanın başında fareyi bekler gibi. Ah!
Hiç kendi kendini soğutma Sedef çünkü gitmek zorundayız. Fikir bizden çıktı.
Benden çıkmadı bir kere, Yaman'dan çıkmış.
Evet ama biz de destekledik.
Bu işi vakfa bağlamak kimin fikri ise çok iyi oldu.
Çocuklar.
Hem Asım Şekip Kaya Vakfı adı bir yardımla buluştu, hem de büyük para toplandı.
E bu kadar talihsiz bir olaydan bari bir hayır çıksın istedik. Amacımız reklam yapmak değildi Asım Bey.
Evet, en büyük bağışı da biz yaptık baba.
Hı. Bu Baktıroğlu Lojistik kim? Bunlar da fena değil. Bizden sonra.
Baktıroğlu Lojistik. Ben nereden hatırlıyorum bu adı?
Bizim müşterimiz ama sen nereden tanıyorsun bilmiyorum. Burada oturmuyor. Ama henüz oturmuyor, niyeti var. Bugün bak ona da vesile oldu. O da gelecek konsere, tanışacaksınız.
Bu bağış işi iyi bir referans oldu. Bu gibi insanların aramıza katılması çok iyi tabii.
Ne oldu Selim?
İşte Baktıroğlu Lojistik'i hatırladım.
Aa!
E, cenazedeydi o da. <laughs> İşte bu yüzden bana katılamıyorsun. Çünkü eğer bana katılırsan ve ben haksız çıkarsam sen de haksız çıkmış olacaksın ve sen haksız çıkmaya katlanamazsın değil mi sevgilim? E deminden beri konuşuyorum, bir şey söylemeyecek misin?
Vallahi ben avukat değilim. Ağzım senin kadar iyi laf yapamıyor ne yazık ki ama konuşmayı iyi biliyorsun diye her durumda haklı olmanı bekleyemeyiz. Değil mi hayatım?
Ha ben demagoji yapmıyorum. Eğer bunu kastediyorsan ben demagoji yapmıyorum. Ben bu adamı sevmedim diyorum, bu kadar. Ben bu Nadir Baktıroğlu denen adamdan hoşlanmadım. Bu kadar basit.
Ee, hoşlanmadığın her insanın kurcaladığını söylemeyeceksin bana herhalde. Değil mi? Hayır ya, neden bu adam? Ha neden bu kadar üzerine gidiyorsun bu adamın? Sessiz sakin bir iş adamı işte.
Evet, sessiz, sakin ama huzursuz edici. Huzursuz oluyorum. Ve bunca yıllık tecrübeme dayanarak söylüyorum, ben bunun boş bir huzursuzluk olduğunu hiç sanmıyorum.
İnsanlara karşı ön yargılı kararlar veriyor diye yıllardır babamı suçlarsın. E şimdi sen daha beterini yapıyorsun.
<laughs> Bunu bana Reyhan Arsen vakasının yaratıcısı mı söylüyor?
<laughs> Reyhan Arsen, <laughs> yani o bir ön yargı değildi. Reyhan Arsen vakasını ben uydurmadım Selim, biliyorsun. Eğer ben engel olmasaydım kadın sana kancayı takmıştı.
<laughs> Sen engel olmasan mı? <laughs> İyi ki varsın sevgilim. İyi ki varsın hayatım. Sen engel olmasan kim bilir neler olurdu. <laughs> Lafı dönüp dolaştırıp yine Reyhan Arsen'e getirdin değil mi? Tebrik ederim.
Bunu tak. Bunu tak.
Hayır, ben bugün bunu takmak istiyorum hayatım.
Rica ederim keselim burada. Uzlaşamayacağız işte, belli oldu.
Tabii keselim. Sonra devam ederiz nasılsa.
Anneler, Anneler gününüz kutlu olsun.
Aa, çocuklar ne yaptınız?
Çocuklar bize sürpriz yapmış Ender Hanım.
Kainatın prenses annesi, gel öpeyim.
Kutlarım anneler günü.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Her şeyi çocuklar yaptı vallahi. Bana hiçbir şey elletmediler.
Evet Suzi, bugün senin günün. Lütfen, lütfen otur. E, o zaman çaylar benden.
Oh. Nefis bir bahar sabahı. Değil mi çocuklar? Hava güzel, sofra şahane. Bütün gün durabilir yani. O derece.
Ee?
Yani diyorum ki kahvaltıdan sonra şöyle çimlere yayılsak, bir elimize kitabımızı alsak, bir elimiz sevdiğimizin elinde.
Ee, sendeyiz anne.
Oyun bozanlık yapmak istiyorsan vakfın pikniğine gelmeyebilirsin hayatım.
Dev kızdı, dev kızdı, kızdı.
Bu yılda kaçış yok yani.
Hayır yani söyledim. İstemiyorsan gelmeyebilirsin.
Bu kesinlikle geleceksin demek oluyor.
Yani bir sefer de o curcunanın içine girmesek diyorum. Hı? Herkes kendi ailesiyle, kendi evinde, kendi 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 anneler gününü kendi kutlasa olmaz mı sanki? Hı?
Kaçma Suzi.
Yani yanımda olman benim için çok önemli tabii ama yani sen arzu etmiyorsan.
Şansını zorlama.
Ben yıllardır o davetlerde senin yanında boy gösteriyorum zaten hayatım. Olması gerektiği gibi.
Boy göstermek derken?
Eşlik etmek diyelim.
Daha zarif olur.
<laughs> Bir günde hiçbir formalite olmadan geçirsek diyorum şu özel günleri sadece. Hı? <laughs> Yani illa herkesle aynı mı olmak zorundayız, değil mi? Bugün mesela ben seninle baş başa olmak istiyorum belki, belki bugün.
Ben bir çayın altını
Aa, Suzi. Bak kaçırdınız kadını.
Akşam da baş başa kutlarız hayatım ama ben bugün bu pikniğe katılmak zorundayım ama sen katılmak zorunda değilsin.
Servis geçer.
Senin takviminle benim takvimim hiçbir zaman uymayacak zaten. Akşama baş başa oluruz.
<laughs> Ay baş başa derken sen, ben ve telefonundan bahsediyorsun <laughs> herhalde değil mi? Çünkü biz ne zaman baş başa bir şey yapmaya karar versek Selim'in mutlaka telefonu çalar. Mutlaka acildir ve mutlaka gitmesi gerekir. Ve ben kendimle baş başa kalırım.
Ne zaman yaptım ben bunu?
Hangi birini söylesem acaba? Hangi birini söylesem acaba?
Yo, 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 örnek ver mesela. Ne zaman yaptım ben bunu? Ya mesela her zaman diyorsun ya mesela. Ne zaman mesela her zaman? En, en son ne zaman mesela? En son ne zaman yaptım bunu? Örnek ver. Örnek ver bana.
Ben kavga edenlerin bastığı katran. Ben didişenlerin boğazına kaçan tükrük. Ben kara kanat ördek. E, ama çok ayıp ediyorsunuz ha. Yani kötü örnek oluyorsunuz bizlere ya. Ayıp.
Çok yaşayın siz. Allah muhabbetinizi bozmasın.
Amin. Amin. E ama ben de çok gitmek istiyorum bu pikniğe. Hem Yaman da daha önce gitmedi, merak ediyordur değil mi Yaman? Merak ediyorsun değil mi?
Aa, Kenan geldi.
Nasıl kalkmış bu saatte? Yok artık.
<clears throat> Anne ben e, anneler şeyi için sana işte öyle aldım yani.
Ay, bugünleri de gördüm ya, artık gam yemem.
Sizin buralar yaramış vallahi benim oğluma. Sayenizde.
Bir de pikniğimizi görseniz.
Göreceğiz zaten, göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz.
Aç mısın Kenan? Otursana.
Bir çayınızı içerim ya.
Otur canım.
Müstakbel anneni kutlamayacak mısın? Ayıp.
Anne diye gideyim de elindeki telefonu kafamda kırsın.
Aa, senin gibi damada kurban olsun Sude Hanım.
Ya durun Nevin Hanım, ne yaptınız? Hayat kim bilir onlara daha neler gösterecek. Yani çok erken bunlar için. Boylarından çok büyük bir karar olur bu.
Niye sevgilim? Biz seninle evlenmeye karar verdiğimizde aynı yaşlardaydık. Pişman mısın yoksa?
Ay hayır hayatım, onun için söylemiyorum ama her şey çok değişti. Erken evlenmeyi tercih etmiyor kimse. Ya doğrusu da bu zaten.
Biz yanlış yaptık yani. Hata yaptık biz.
Selimciğim, bugün kalktığın yerden kalkma bir daha. Olur mu? <laughs> Sürekli ters bu sabah.
Hakikaten ya, siz de gözünüzü açmışsınız, birbirinizi görmüşsünüz. Hiç flört falan etmediniz mi daha önce?
Baban için öyle bir durum söz konusu değil Mert'ciğim. İlk sevdiği ben olmadığım için.
İlk sevgili konusunu hiç açmasak istersen.
Ha evet, bugün <laughs> daha sevgililer günü daha var var. E, bugün anneler günü, hadi anneler günü, piknik, hadi piknik, piknik, hadi piknik. Piknik.